Merhaba öğrenci arkadaşım. Bu videoda anlatacağım konuyu yıllar önce öğrencilik hayatımda ve daha sonrasında rehberlik çalışmalarımda sürekli tecrübe etme imkanı buldum. Çok işe yarayan bu yöntemi aslında kullandığım birçok çalışma teknikleri ve stratejileri ile birlikte kullanabilirsin. Diyelim ki öğrenme verimini arttırmak için hafıza tekniği, zihin haritası ya da dikkatini daha iyi kullanabilmek için Pomodoro gibi teknikler kullanıyorsun. Eğer bunları birazdan anlatacağım yöntemin içinde kullanırsan verimin kat ve kat daha artacak. Hatta şu anki sınav notlarında gözle görünür bir not artışın olacak. Ancak buradaki problem ki problem olmamalı çünkü öğrenciysen zaten bunları yapman gerekir. Bu önerimi yeteri kadar önemsemez ve bu yöntemi yapmak için çaba harcamazsan anlatacağım teknik ve stratejinin sana pek bir faydası olmaz. Burada sana Hermann Ebbinghaus'un unutma eğrisi ve aralık etkisini anlatacağım. Ebbinghaus, öğrenme ve hafıza üzerinde ilk deneysel araştırma yapmış olan bir psikologtur. Yıllar önce yapmış olduğu çalışmalar sonucunda ortaya bir yöntem koymuş. Bu yöntemin geliştirilmesinden bu yana öğrenmeyle ilgili yapılan birçok araştırma da Hermann Ebbinghaus'un önerdiği bu yöntemin başarılı olduğunu teyit etmiş. Anladığım bir bilgiyi kayıt etme, hatırlama ve kullanma konusunda yaşadığım problemin çözümü için uzun yıllar önce Ebbinghaus tarafından geliştiren bu yöntemi seninle paylaşacağım. Eğer hazırsan yöntemi anlatmaya geçiyorum. İlk olarak Ebbinghaus'un unutma eğrisi tablosunda anlayarak öğrendiğim bir bilginin zaman içerisinde hatırlama durumunun nasıl değiştiğini görelim. Bu tabloya göre %100 anlaşılarak öğrenilmiş olan bir konunun en hızlı düşüşü ilk 20 dakika içinde olur ve ortalama %60'ını beynimiz hatırlar. İlk 1 saat içinde ise hatırlama miktarı ortalama %45'e düşer. Bir sonraki gün ise hatırlanan miktar %35, 2 gün sonra da bu miktar ortalama %30 civarına düşer. Bir hafta sonra %25, 30 gün sonra ise beynimiz ilk anlayarak öğrendiğimiz bilgilerin ancak ortalama %15 ile 20 civarında kısmını hatırlar. Bu hatırlama miktarları ilk çalışmadan sonra hiçbir tekrar yapmadığın durumda gerçekleşen bir tablodur. Ayrıca oranlarda kişiden kişiye artı eksi %5 oranında değişiklikler olabilir. Genelde öğrencilerin bir gün önceden hazırlanıp sınava girdiğini düşünürsek, muhtemelen hatırlayacakları %35 bilgiyle sınava girmiş olacaklar. Bir de buna 1-2 gün öncesinden çalışan öğrencilerin muhtemelen sınav konularını anlamadığı noktalar olabileceğini, sınav kaygısını ve farklı tarzda sorular karşısına çıkabileceğini düşünürsek, sınav sonucu bu durumda düşük olması kaçınılmaz olur.
Öğrenciler bu durum için ama ben ilk çalıştığımda konuyu anlamıştım diyerek neden böyle olduğuna şaşırıyorlar. Değerli arkadaşım, şaşırmaya hiç gerek yok. Kişiye göre artı eksi %5 oranında değişse de Ebbinghaus'un tablosu ortada. Çok umut kırıcı görünüyor değil mi? Ama umutsuz olmaya hiç gerek yok. Çünkü aynı araştırma sonucuna göre yapılan her yeni tekrar bir önceki hatırlama miktarını arttırdığını gösteriyor. Bu nedenle unutma eğrisi bize aralıklı tekrar yapmanın bilginin kısa süreli hafızadan uzun süreli hafızaya sağlam bir şekilde aktardığını göstermektedir. Şimdi bunu Ebbinghaus'un unutma eğrisinde anlatırsam aralık etkisi daha iyi anlaşılacak. %100 anlayarak öğrendiğin bilgiyi 20 dakika sonra 5-10 dakika kısa bir tekrarını yaptığında hatırlama miktarında artış olur. Daha sonraki gün yine öğrenilen bilginin tekrarının yapılması, pekiştirilmesi sonraki günlerde tabloda görüldüğü gibi bilginin uzun süre hatırlanmasını kolaylaştıracaktır. Ayrıca yapılan son tekrardan 5-6 gün sonra yeni bir tekrar ve bir ay sonra tekrarın yeniden yapılması bilginin daha uzun süre hatırlanmasını sağlayacaktır. Bu şekilde her defasında bilgiyi geri çağırdığın için daha sonra tekrar çağrılacağını düşünerek beyin bilgiyi sağlam bir şekilde konumlandıracaktır. Ebbinghaus buna aralık etkisi diyor. Burada dikkat ettiysen yapılan tekrarların aralıkları birbirine eşit değil. Hatırlama miktarının azaldığı belli bir noktada yeni bir tekrar yapılıyor. Ayrıca dikkat etmen gereken diğer bir husus ise ne kadar erken öğrenmeye başlarsan kullanacağın zaman daha verimli şekilde bilgiyi kullanabilecek duruma gelirsin. Eklemek istediğim diğer bir püf nokta da öğrendiğin bilginin önceden bilip bilmediğine göre ya da karmaşıklığına göre bu tekrar sayısını arttırman gerekebilir. Ancak aralıklı tekrar az önce anlattığım şekliyle en az 5 defa olması gerekir. Bu kadar çok tekrar yapılır mı diye düşünebilirsin. Bu ara tekrarlar yapılan ilk çalışma kadar uzun olmaz. Örneğin ilk çalışma 30 dakika sürdüyse ikinci tekrar 10 dakika, konu aşinalığın arttıkça sonraki tekrarlar ise 6-7 dakika kadar sürebilir. Yani tekrarlar çoğaldıkça ayıracağın süre azalır. Bu bakımdan tekrar sayısının çok görünmesi senin gözünü korkutmasın. Ayrıca bu şekilde aralıklı tekrar yaparak çalışmak öğrendiğin bilginin sindirilmesini, zamanla daha iyi kavranmasını ve daha farklı açıdan konuları görmeni sağlayacaktır. Örneğin okuduğun bir kitabı daha sonra bir kez daha okuduğunda ilkine göre kitapta daha farklı ayrıntılar görebilirsin. Kitap sana ilk okumaya göre daha anlaşılır gelir. Çünkü ilkinde kabaca anladığın kitabı ikinci kez okuduğunda daha ayrıntılı anlar, okuduğun kitaptaki bilgilerle ilgili yeni farkındalıklar oluşturursun. İşte anlattığım tekrarlar da sende benzer etkiye neden olacaktır.
Bu aralıklı tekrarların diğer bir faydası da bilgiye daha hızlı ulaşmanı sağladığı için üzerinde düşünmeye daha fazla vakit ayırmanı sağlayacaktır. Örneğin 3 dakikada çözdüğün soruyu 1,5-2 dakikada çözmeni sağlayacak. Yani sana sınavda diğer sorular için zaman kazandıracak. Bu bile aralıklı tekrar yöntemini uygulamak için yeterli ve önemli bir sebep olduğunu düşünüyorum. Ancak bu tekrarların amacına ulaşabilmesi ve ezberden farklı olabilmesi için ilk aşamada ilk öğrenmede konunun anlaşılması önemli. Anlamadan yapılacak olan tekrarlar amacına ulaşmadığı gibi ezberden farksız olacaktır. Bu nedenle ilk aşamada konuları anlama ile ilgili durumu çözmen gerekir. Bununla ilgili ayrıca bir paylaşım yapmayı düşünüyorum. Beni izlemeye devam edersen ileride bu konuyu ayrıntıyla ele alacağım. Şimdi bu anlattıklarımı ders dışında çok basit bir örnek vererek pekiştirmek ve konuyu burada bitirmek istiyorum. Örneğin otomobil kullanmaya yeni başladığını düşünelim. İlk defa vitesin, debriyajın, frenin, gazın yerini ve işlevlerini öğrendin. Şimdi arabayı bir yerden bir yere sürebilmen için bunları aynı anda kullanman gerekir. Sadece vitesin, debriyajın, frenin, gazın yerini ve işlevlerini bilmek yeterli mi? Elbette hayır. Aynayı, direksiyonu kullanmayı, yoldan geçen yayalara dikkat etmeyi ya da diğer arabalara da aynı anda dikkat etmeyi de öğrenmelisin. Tüm bunları yapmayı bilişsel olarak bilsen dahi aynı anda birçok iş yapman gerektiği için ilk zamanlarda zorluk çekersin. Kısaca araba kullanmak için gerekli olan el, ayak, zihin koordinasyonuna ulaşman gerekir. Bu koordinasyona ulaşmadan ben arabayı kullanmayı öğrendim dersen bir gün önceden hazırlanıp sınava giren öğrenci durumuna düşersin. Bu öğrenci yeterli sınav başarısına ulaşamadığı gibi sen de bir iki çalışma ile güvenli araba kullanmayı tam olarak beceremezsin. Daha iyi otomobil kullanabilmek için defalarca pratik, defalarca aralıklı tekrarlar yapmalısın. Yaptığın her aralıklı tekrarda bir öncekine göre daha iyi kavramış olursun. Artık zamanla öyle bir konuma gelirsin ki ayakların, ellerin ne yapacağını düşünmeden arabayı kullanmaya başlar. Bu arada yanındaki kişiyle sohbetini, dikkatini dağıtmadan yapabilecek duruma gelirsin. İlk zamanlardaki o acemiliğinden eser kalmaz. Evet, umarım Ebbinghaus'un unutma eğrisi ve aralık etkisi yöntemiyle nasıl daha verimli çalışman gerektiğini kısaca anlatabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.